Ladies and gentlemen, anything goes in your main event tonight.
A E W Fight Forever diye bir oyun vardı. Bilmiyorum hatırlıyor musunuz ama ben de neredeyse unutmuştum. Çünkü oyun hakkında hiçbir şey yoktu yani. Çok sessizdi yapımcılar. Herkes bir anda ama bugün resmi olarak ufak tefek sızıntılardan sonra resmi olarak oyun hakkında birçok şey öğrendik. Bu Steam sayfasını hemen inceleyeceğim sizle birlikte. Ekran görüntülerimiz var. Eğer açıklamasını okursanız, description'ını okursanız oyunun kırktan fazla silah olduğunu falan söylüyor. Şöyle bir inceleyelim Steam, Steam sayfasını, bakalım neler varmış diye. İlk olarak abi ekran görüntülerine bakacak olursak bir kere grafikler çok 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 daha iyi. İlk trailerını hatırlıyorsanız bu oyunun resmen sanki böyle Chris Jericho, Kenny Omega'nın falan suratı vardı ama arı kovanına gidip tekme atmış gibilerdi. Yani öyle şişiktiler, öyle gariptiler ki ben o kadar hani umursamıyordum, oynanış güzel olsun kafasındaydım. Ama bana sorarsanız böyle bir e, görüntü stiline geçmeleri on kat daha iyi olmuş gerçekten. Yani dediğim gibi şu Chris Jericho'ya bakın. Bir de geri dönüp ilk trailer'daki Chris Jericho'ya bakın. Arada dağlar kadar fark var. Jon Moxley burada daha gayet güzel gözüküyor. Merdivene atmış Adam Page'i ilk defa görüyoruz. Onun da yüzünü tam göremesek de geri kalan her şey güzel gözüküyor. Young Bucks tişörtü falan var orada. Kenny Omega tişörtü var. Inner Circle tişörtü görüyorum. Yani çok merak ediyorum şimdi. kırk tane silah demişsin. Daha çok çılgın maç tipleri de var bu arada. Geleceğiz hepsini yavaş yavaş. En iyisi biz ekran görüntülerini bitirelim. Ama grafik açısından oyun gerçekten ilk gösterildiğine göre daha iyi. W W E ile yarışamıyor. Yarışmasını da beklemiyordum açıkçası. Doğru bir yönde adım atmışlar sadece, onu diyebilirim. Burada da Paradigm Shift yerken görüyoruz. Ee, Kenny Omega'yı. Bu arada Steam sayfasının Türkçe olması çok iyi oldu. Ben çünkü okuyup çevirmekten nefret ediyordum. Burası da ilginç gördüğünüz gibi. Bu oyun arkadaşlar e, yapılırken yapımcıların kafasında şöyle bir tablo var. İşte eski W W F No Mercy mesela, bilirsiniz belki oyunu. O tarz bir oynanış vardı kafalarında yaparken ve zaten de belli oluyor açıkça söylemek gerekirse. Danger mesela W W F No Mercy'de de çok hasar alırsanız Danger e, durumuna geliyorsunuz. Orada da artık tuş olmanız, maçı kaybetmeniz çok daha muhtemel oluyor. E, bu arada evet U I'yi de görüyorsunuz burada, e, kullanıcı arayüzünü. Şimdi kendi adamımı yaratınca mesela orada komik duracak mı onu merak ediyorum. Neyse yavaş yavaş öğreneceğiz bunları. Oyunun çıkış tarihini de bilmiyorum. Belki bu Steam sayfasında öğreniriz onu da. Orange Cassidy bu arada bakın solda e, Young Bucks tişörtü var ya en solda. Onun bir sağında Orange Cassidy tişörtü var.
Ee, Relentless, Darby Allin zaten görmüştük Darby Allin'ı ama yine de Britt Baker tişörtü var en sağda ondan sonra. Demişken Britt Baker ne bir kadın güreşçi Triple Threat maçının olduğunu burada görüyoruz. Çok şaşırtıcı olmasa gerek. Thunder Rosa gayet iyi gözüküyor. Abaddon hiç oynamayacağım ya da oynarsam da jobber, yani squashlamak için alırım Abaddon'u karşıma. Yuka Sakazaki var. <laughs> Yani çok garip. Hiç beklemezdim onun olmasını. Oynanır ama Yuka'yla oyun içinde eğlenceli olur. Önemli değil. Görüyorsunuz Fire Extinguisher var yani. Türkçesi aklıma gelmiyor. Halbuki büyük ihtimalle yangın söndürücü çok daha kolay. Her neyse. kırktan fazla silah muhabbeti öylesine söylenmiş bir şey değil ve hani mesela W W E iki K yirmide de bir sürü silah skin'i vardı değil mi? Bir sürü silah skin'i vardı ama hepsi sandalye içindi veya beyzbol sopası içindi. Yani baktığımızda yüz tane falan farklı görünen silah olsa da silah tipleri yedi sekiz taneydi belki maksimum o da. Neyse, bu da Steam sayfasındaki en son ekran görüntüsü. Önce hangi starlar var ona bakalım. Hikaru Shida var zaten burada, e, kendo stick'le bir şeyler yapan <laughs> artık tam olarak ne yapıyor, beyzbola e, topuna vuran e, Hikaru Shida. Cody Rhodes var. Oyunda olacak Cody Rhodes şu an W W E'de olsa bile, çünkü bu oyun hani biliyorsunuz oyunlarda zaman biraz daha farklı işliyor. Anlaşmalar farklı işliyor. Yani Cody'yi yapmışlardır büyük ihtimalle. Her şeyini koymuşlardır Cody W W E'ye gitmeden önce. Anlaşmada olduğu için hala bu oyunda olma e, şansına sahip. E, Orange Cassidy var, M J F var, Jade Cargill var. Moxley var burada. Young Bucks, Kenny Omega ve Britt Baker'ı görüyoruz. Ve mini oyun bu arada, bakın bu. Bir mini oyun yani garip, e, eğlenceli şeyler de göreceğiz gibi gözüküyor biraz daha güreşin dışına çıkıp bu oyunda. O da bakalım nasıl olacak, görmeden tam olarak yorum yapmam zor. Ancak Yuke's tarafından geliştirilen A E W Fight Forever arcade güreşi All Elite Wrestling bitirici ve hareketleriyle buluşturuyor. Hmm, çevirmen burada Google Translate'e atıp kaç... Steam bana para ver bak. Ben çok güzel mütercim tercümanlık bölümünden mezun olmuş birisiyim. Bu nasıl çeviri? A E W yetenekleriyle büyük kadro, birçok maç türü, sağlam bir kariyer modu, tonlarca özelleştirme seçeneği, kırktan çok silah ve çok daha fazlası demiş. Evet, e, bu cümleyi tekrar okuyalım isterseniz. Büyük kadro diyor, elli kişilik falan diye biliyorum kadro, ondan daha az olabilir. Birçok maç türü yeni bu arada, daha önce hiçbir oyunda görmediğimiz maç türleri bile var ki detaylara inince bir bakarız onlara. Yoksa başka yerden söylerim, anlatırım size. Sağlam bir kariyer modu, sadece bunu biliyoruz. Yani daha detayını merak ediyorum. Kariyer modu güzel olursa çünkü bu oyun senelerce oynanabilir. Geri dönüp geri dönüp. Tonlarca özelleştirme seçeneği kulağa güzel geliyor ama bunu da bir görmek lazım. kırktan çok silah ve çok daha fazlası demiş. Burada da zaten bol bol bir açıklaması var.
Okey. Ee, sistem gereksinimlerine bakalım mı? Bu oyun bu arada P C'ye çıkıyor, Nintendo Switch'e çıkıyor, PlayStation dört beşe çıkıyor, Xbox'a çıkıyor. Yani büyük ihtimalle sizde olan bir şeye çıkıyor, onu söyleyeyim. Ee, maksimuma bakalım ya da önerilerine bakalım. Windows on, ya bir zahmet altmış dört bit. Intel i yedi dört bin yedi yüz doksan veya A M D F X sekiz bin üç yüz elli işlemci istiyor ki bildiğim kadarıyla bunlar o kadar da deli değil. Zaten oyunun grafiklerini görüyorsunuz. Çok çılgın bir bilgisayara ihtiyaç duyacağını sanmıyorum bu oyunu oynamak için. on altı gigabayt RAM beklediğimden fazla ama önerilen bu sekiz gigabaytta kullanabilirsiniz. GeForce G T X bin yetmiş. Bu bu arada benim, e, ekran kartım. Radeon R X beş yüz seksen. Yani önerilen ekran kartları beklediğimden bir tık daha yüksek. Bilemedim yani. GeForce G T X bin altmış bu arada minimumda. Herkes oynayabilir mi? Yazın. Kaç kişi bu oyunu oynayabilir? Alacağım falan değil. Sadece merak ediyorum. Bilgisayarınız bu oyunu kaldırabiliyor mu? yirmi beş gigabayt da yer gördüğünüz gibi. Yani yirmi, günümüzde. Günümüzde yirmi beş gigabayt demek yani hiçbir şey ya. Milyonlarca kez satılmış sayısız güreş oyununun yaratıcısı Yuke's, gerçekten çevirmenin, e, söveyim, tarafından geliştirilen A E W Fight Forever nostaljik arcade güreş hissini yenilikçi All Elite Wrestling bitiricileri ve ardışık saldırı hareketleriyle <laughs> buluşturuyor. Allah kahretsin, çok kötü. All Elite Wrestling şu anda ringe girmiş olan en büyük efsanelerin yanı sıra yepyeni olağanüstü A E W yeteneklerini içeren Rampage ve Dynamite şovlarıyla her hafta T N T ve T B S televizyon ağlarını kasıp kavuruyor. A E W Fight Forever yetenek kadrosundakilerin en iyisinin de iyisini tek bir oyunda bir araya getiriyor. Çevrim içi işbirlikçi güreş. Basit komutlar, tag team bu. İşbirlikçi güreş dediği tag team. Allah kahretsin. Anlamadım. Neyse. Fight Forever'da bir sonraki seviyeye taşınıyor. Ben bunun İngilizcesini okuduğum için ne demeye çalıştığını biliyorum. Tag team maçları için ilginç mekanikler var gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani W W E oyunlarından alışılageldiğimiz tag team maçlarına göre biraz daha detaylı olabilir bu oyundaki tag team maçları. Belki daha da eğlenceli olabilir. Göreceğiz. Yani A E W televizyonunda gördüğümüz asla hani kuralları umursamıyorlar, hakemi gömüyorlar. Neyse, A E W'ye sövmeyi bırakayım şimdi. Oynarken belki eğlenceli olabilir. Bu da ilgimi çekiyor dediğim gibi. Basit tuşlarla çok güzel tag team hareketleri yapabileceğimizin sözünü veriyor kısacası. Bunu vaat ediyor bize bu, e, lafıyla. Yine, e, bu T H Q Nordic Showcase yapacak ya, event yapacak ya, gösteri yapacak ya, orada büyük ihtimalle daha detaylı bir şekilde neden bahsettiklerini görme şansımız olacak. He şöyle abi ya, o çe-, gerçekten bak Steam beni duyuyorsan, A E W beni duyuyorsan bak ben buradayım. Hemen hemen düzgünce çevireyim ya oyunu. Türkçe, bütün oyunu Türkçe altyazı da yaparım. Hiç sıkıntı değil yani. Sadece bu sayfayı çevirmeyi bırak. Bu ne abi ya? Herhalde otomatik çeviri yani. Gerçekten birine para ödedilerse bunu çevirmeleri için.
Kolay gelsin. Burada yazanlara baktığımızda ilk ikisini zaten gördük ama şu üçüncü yazan şey önemli. Birebir tag team, üç kişilik, dört kişilik, merdiven, Casino Battle Royale, Falls Count Anywhere, Unsanctioned, Lights Out, Exploding Barbed Wire Deathmatch and Online Co-op Multiplayer Matches diyor. Bunlar önemli şeyler. Özellikle Exploding Barbed Wire Deathmatch nasıl olacak oyunda merak ediyorum. Gerçekte berbattı ama oynarken eğlenceli olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü mesela Fire Pro Wrestling World'de gayet eğlenceli oluyor. Her zaman oynamasam da o oyun modunu arada sırada oynaması güzel. Bu arada şu da kesin değil ama umuyorum mesela W W E oyunlarından bir tık öne mi çıkmak istiyorsun? O zaman on kişi olsun. Ringde bir maçta on kişiye kadar gidebilir. Mesela özellikle Casino Battle Royale maçları için bu çok güzel olur. Veya hani on iki kişi falan burada direkt W W E artistlik yapabilirsin. Hani ha, sizde sadece sekiz kişi olabiliyor ama biz on kişi birden hani bir maça koyabiliyoruz. Mesela bu güzel olur, ayrıca görmediğimiz bir şey olur. Dediğim gibi bir tık öne çıkarır. Ama e, şu an yani screenshotlara baktığımızda maksimum üç kişi olduğunu gördük şurada. Bir kişilik daha yer var, yer var kesinlikle buraya. dört kişi galiba limit. Ki mesela Casino Battle Royale'de o zaman dört, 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 dört diye mi gideceğiz? Yani çok saçma olur ve üzücü olur. dört kişi çok az. Aşırı az. altı yapsaydınız bari hani. Ama neyse. Online co-op multiplayer burada tam olarak ne diyor anlamadım. Zaten burada söyledin aynı şeyi. Multi, hani ne olacak co-op diyorsun da yani birbirimize karşı mı kapışacağız? Tag team maçları mı? Onlar zaten beklediğimiz şeyler. Yoksa böyle hikaye modu falan mı var co-op, co-op diyorsun? Tag team matches aynen öyle, az önce söylediğim gibi işte güzel tag team hareketleri varmış. Rahatça yapılabiliyorlarmış diyor. Görmemiz gerekiyor bunu. Derin bir kariyer modu. Okey. Bu ilginç, bu ilginç. Birçok kostümizasyon, işte kişiselleştirme modu varmış. Ee, güreşçi kıyafeti, güreşçinin görüntüsü, hareket listesi, e, girişler, takımlar, arenalar. Herhalde kendi güreşçini de yaratabiliyorsundur diye düşünüyorum ve umarım e, yine bu konuda W W E kadar ve hatta W W E'den de bir adım ileri gidip Kenny Omega'nın mesela saçını değiştirmemize, sakalını değiştirmemize izin verirler. O zaman mesela e, çok güzel olur çünkü hani bayağı güncel tutabilirsin oyunu rahat ve tahmin ediyorum ki bu A E W bir tane daha oyun çıkarırsa bundan birkaç yıl sonra olacak. Bu her sene çıkaracaklarından emin değilim. O yüzden böyle bir şey çok iyi olurdu ama bunu da yine e, bekleyip görmemiz gerekiyor. kırktan fazlasıyla mini oyunlar, e, günlük ve haftalık challenge'lar. Bu tam olarak mobil oyun konuşması gibi bir şey. Nefret ediyorum abi. E, yani oyundan beş on puan bile kırabilirim. on üzerinden on puan kırabilirim. Bunların nasıl yapıldığına bağlı olarak. Oyunun içinde microtransaction var mı yok mu ona bağlı olarak. In-app purchases diyor ya, ben orada biraz bayağı kıllandım hatta. Mini games'lerden bir tanesi de bu vardı. Mini oyunlar olacakmış bu tarzda.
Bildiğim kadarıyla arkadaşlar bu Steam sayfasında aslında her şey anlatılmış. Benim gördüğüm başka bir detay yoktu. Ee, o yüzden bu videoyu burada bitireceğim ve şunu da söyleyeyim. Ee, bununla alakalı dediğim gibi işte T H Q Nordic biraz daha bilgi verecektir diye düşünüyorum. Öyle bir şey olduğu takdirde bir kez daha sizin karşınıza çıkarım. E, Fight Forever hakkında konuşur ederiz. Burada hemen bir şey var mı diye bakıyorum da yok gibi. Dolayısıyla, e, bugünlük benden bu kadar. A E W Fight Forever ilk bir nefes alışını yaptı yani. Ne zaman çıkacağını da görelim mi? Göremiyoruz. Ee, Aralık gibi çıkabilir deniyor. Çünkü daha önceki sızıntılarda öyle bir, e, tarih verilmişti. Amazon'da listelenmişti ve Aralık'ta çıkacağı yazıyordu. Ancak bunlar hep placeholder dediğimiz yer tutucu, yani, e, geçici dediğimiz tarihler oluyor genelde. Dolayısıyla beklediğimizden daha yakın zamanda çıkabilir de yani iki bin yirmi üçü rahat bulur diye düşünüyorum. Onun dışında da söyleyeceğim çok bir şey yok. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şu ana kadar gördükleriniz hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu oyun hoşunuza gitti mi yoksa yani yine mesela ekran görüntülerine baktığınızda daha iyi olabilirmiş dediniz mi? Ben beklediğimden daha güzel bir grafik kalitesi görüyorum açıkçası. Özellikle şu iki ekran görüntüsüne baktığımda. Ama neyse, sözü sizlere bakıyorum. Burada da Kenny Omega'nın yüzü telefon oyunu gibi gözüküyor ama neyse. Hadi bay bay. Kendinize iyi bakın.